Evet, öncelikle pozitif vaka açıklayan tüm takımlarımıza biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Tabii ki bu önemli, ciddi bir konu ve değerlendirilmesi gerekiyor. Hemen bir Skype bağlantısı gerçekleştireceğiz. Karşımda Aspor yorumcusu Erman Toroğlu var. Erman Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet Erman Hocam, şimdi öncelikle pozitif vakaları biraz konuşalım istiyorum ben. Takımlar geçen hafta sahaya indi, takımla antrenmanlara başladılar ve birer birer kulüpler pozitif vaka açıklamalarına başladı. Öncelikle pozitif vakaları bu şekilde takımla idmanlar başladıktan sonra gelmesini nasıl okumak, nasıl yorumlamak lazım, neler söylersiniz?
Dinliyorum, hayretler içinde kalıyorum, şöyle kalıyorum. Mehmet kardeşimi dinledim şimdi. Mehmet kardeşim diyor ki işte futbolcular geldiler diyor. Bir tanesinde çıktı, ötekinde diyor hamile eşi vardı. Hepsi tamam. Ya arkadaşlar, bu futbolcular bu paralarını futboldan kazanıyorlar. Doğru mu?
Evet.
Bu liglerin oynanacağı kaç gün evvelden deklare edildi. Peki şunu söylüyorum. Sağlık Bakanlığı'nın tam desteği olmadan ligleri oynatamazsınız. Yani Sağlık Bakanı dedi ya ben karışmıyorum, ben topa girmiyorum, öyle bir şey olmaz. Sağlık Bakanlığı'nın kontrolü olarak bu işler yapılır. Peki bu işler nasıl yapılırdı? Bu işler açıklandığı zaman ya kardeşim bu ligler oynanacak. Bu takım futbolcuların hepsi bir yere alınır, kampa alınır. Aynı Avrupa Şampiyonası'na gidiyor gibi, Dünya Kupası'na gidiyor gibi bu futbolcular kampa alınır. Bu futbolcuların masörleri, pasörleri hepsi kampa alınır. Dışarıyla teması kesilir, bu işler giderdi. Yani bu profesyonelliktir. Şimdi ben bakıyorum, Beşiktaş'ın kulüp başkanı geçmiş olsun, yakalanmış. Peki Beşiktaş'ın kulüp başkanı duyduğuma göre nereden yakalanıyor? Duyduğuma göre herhalde yanlış değil. Fizyoterapiste masaj olmaya gidiyormuş. Şimdi fizyoterapistin bunu nereden kaptığı araştırılmalı. Malzemecinin nereden kaptığı araştırılmalı. Daha doğrusu malzemeci de, fizyoterapist de, masör de, ahçı da, çaycı da futbolcular gibi kampa gireceklerdi. 40 gün, 45 gün bu işler oynanırdı.
Şimdi ben bazı takımlara bakıyorum. Test yapılmış. Duyuyorum, isim vermeyeceğim. Futbolcuların hepsi negatif. Ama doktor diyor ki ben diyor çıldırabilirim diyor. Çünkü diyor AVM'ler açıldı. Eşleri diyor gidiyorlar, işte berbere gidiyorlar, kuaföre gidiyorlar, güzellik salonunda gidiyorlar, AVM'lerde geziyorlar. Onlar da evde beraber oluyorlar. Yarın benim kulübümde patlayacak diyor doktor. Hem de bu üst düzey. O zaman nasıl iş abi, biz nasıl başlatacağız? Bunlar nasıl profesyonel? Parayı kazanırken profesyonel. Kendine bakarken amatörler. Nasıl olacak? Bu kafayla gidersek biz bunu öbür sene de başlatamayız.
Evet, ben de aslında tam olarak bunu soracaktım. Şimdi bu pozitif vakaların ardından siz federasyonun 12 Haziran kararında ısrarcı olacağını mı düşünüyorsunuz, yoksa bir güncelleme gelebilir mi bu tarihe?
Şimdi bu pozitif çıkan futbolcuları sahaya sürebilecek misiniz? Hayır. Süremeyecek misiniz? Erzurumspor'un yarısı sahaya çıkamayacak. Nasıl olacak? Beşiktaş'ın başkanı dahil kaç kişi var? Diğer kulüplerde yok. Şimdi kendine bakan kulüp doğru da bakmayan kulüp ne olacak? Kusura bakmayın. Ben bu koronavirüs oldu. Bodrum'a kaçtım. Kaçmayabilirdim. İstanbul'da lay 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 loy loy lom gezerdim tozardım. Hala bile %100 doğru yaptığımı zannetmiyorum. Arada hata yaptığımı zannediyorum. Ama ben kendime bakmaya mecburum ya. Bunlar profesyonel futbolcu. Bunlar işine gelince profesyonel, işine gelince amatör. Bu futbolcuların çoğu negatif çıkmış zamanında. Niye pozitif oluyor? Ailelerinden oluyorlar, ondan oluyorlar, bundan oluyorlar. Demek ki gereğini yapmamışlar arkadaşlar. Biz bu ligleri 2 sene daha başlatamayız. Ha şu olur, Futbol Federasyonu bence diyecek ki, kardeşim ben Türkiye'de bu işleri sonuna kadar mücadele ettim.
Şimdi Erman Hocam.
Sonuna kadar da oynatmak istiyorum. Ama bakıyorum ki benim gösterdiğim mücadeleyi bazı kulüpler yaptırmıyor. O zaman buyurun kardeşim oynatmıyorum deyip kapatacak. UEFA'ya gönderecekler. UEFA'da kararını verecek.
Peki Erman Hocam, tabii ki biz her şeye rağmen resmi açıklama 12 Haziran olarak açıklandığı için biz de buna göre konuşuyoruz, değerlendirmeler yapıyoruz. Diyelim ki 12 Haziran senaryosu masada durmaya devam edecek. Şimdi bazı takımlar pozitif vaka açıkladıkları için idmanlarını iptal ediyorlar ve tesisleri kapatıyorlar ama pozitif vaka açıklamayan kulüpler, çıkmayan kulüpler idmanlara devam ediyorlar. Bu durumda tabii ki futbolun her şeyden önce bir rekabet unsuru var. Rekabet unsuru nasıl etkilenecektir ve bu noktada adalet konusu da gündeme gelebilir mi acaba?
Türkiye Ligi'ndeki kulüplerin koronavirüs vakalarına bakılsın. Zaten haftada bir, 10 günde bir bunların, bakın Sağlık Bakanlığı'nın %100 bu işin içinde olması lazım. Şimdi bir takımın futbolcusu, masörü, pasörü, antrenörü, başkanı, idarecisi hiç koronavirüs yok ve oynamak istiyor. Öteki de koronavirüs var, oynamak istemiyor. Ne yapacağız? Hadi bakalım. Bir tanesi gereğini yapmış, çok ciddi hazırlanmış, köküne kadar her şeyle kendine bakmış, baktırmış. Öteki de dalga geçmiş. Ne olacak?
Evet Erman Hocam, bu durumda...
Yani kendine bakan aptal, gereğini yapan, evinden çıkmayan, antrenmanına giden, çoluğundan çocuğundan vakit geçiren, işte sağa sola gitmeyen, dışarıyla fazla münasebeti olmayan, antrenmanına gelen bir adam veya bir takım hazır, diğeri dalga geçmiş, bilmem nereden toplanmış, oradan gelmiş, buradan gitmiş. İkisini aynı kefeye koyacağım. Kendine bakan mağdur olacak, kendine bakmayan prim yapacak. Öyle mi? Birisi küme düşmeyecek, birisi kümede kalacak. Birisi 5. olacak. Birisi bunları fırsat bilecek. Buyurun.
Evet Erman Hocam, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için, değerlendirmeleriniz için ve yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
İyi akşamlar, mutlu akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Evet, Erman Toroğlu'nun değerlendirmelerini aldık. Şimdi biz haberlerimizle devam edelim. Meksika basını PSV Eindhoven'ın orta saha oyuncusu Eric Gutierrez'in Beşiktaş'a transfer olabileceğini yazdı.
Bireysel olarak bu dönüşün kendi adıma, takımımın adına, oyuncular adına, şehir adına çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. İnsan sağlığının önüne geçebilecek hiçbir olgunun da olduğunu düşünmüyorum. Evet, ben 35 yıldır profesyonel olarak oyunculuk, antrenörlük yapan biri olarak, futbol mesleğini çok seven biri olarak benim önceliğim şu anda futbol değil, para da değil. İlk önce sağlık. Sağlığın önüne geçecek hiçbir kavram yok. Bu benimle birlikte buradaki yaşayan herkesin ortak fikri. Ben geri dönüşümüzün çok sağlıklı olacağını ve olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü takdir edersin ki 14 gün herkes burada birbirinden izole bir şekilde duracak. Sadece bu bizde değil. Bu protokol bize geldikten sonra antrenmana başlayan birçok takımın test yapmadan antrenmanlara başladığını biliyorum.
Buna Süper Lig ve 1. Lig, PTT Ligi dahil olmak üzere test yapmadan başladıklarını biliyorum. Bazı takımların bir tane test yapıp negatif çıktıktan sonra ikinci testi yaptırmadıklarını biliyorum. Dolayısıyla bu vakaların zaman içerisinde çok daha fazla artacağını düşünüyorum. Çünkü bunu destekleyen, bunu ne derler ona, kontrol edecek bir mekanizma yok. Yani bunu kimse kontrol etmiyor. Bu sağlıklı ortam, futbol ortamı, oynanma ortamı oluşmadığı sürece de bu futbolun oynanmasına bugün itibariyle değil, başladığı gün itibariyle söyleyen, deklar eden birkaç teknik adamdan biriyim. Şu gün itibariyle başlama şansımız yok zaten. Mümkün değil. Yaşam devam etmeli mi? Etmeli, evet, bunda da hemfikirim. Ama futbol diğer meslek dallarına benzeyen bir yapı değil. Bakanımız ve bilim kurulundaki profesörlerimiz bize ne diyor? Bu süreçte diyor ki mümkün mertebe işiniz yoksa mümkün mertebe dışarı çıkmayın. Maskeli çıkın ama kendinizi ve mesafenizi muhakkak ki koruyun. Şimdi bizim yaptığımız işte, mesleğimizde ve oyuncularla bize gelen protokolde bunu uygulama şansımız yok zaten.